Merhaba arkadaşlar, ben Taha. Bugün sizinle birlikte Harry Potter ve Melez Prens'teki silinmiş sahneleri izleyip yorumlayacağız. Daha önce serinin ilk 5 filminin silinmiş sahnelerini izlemiştik. Eğer izlemediyseniz onları da izlemeyi unutmayın. Bugün Melez Prens'teki silinmiş sahneleri izleyeceğiz. Melez Prens benim serinin en az sevdiğim filmi. Aksine kitabı da serideki en sevdiğim kitaplardan bir tanesi. Çünkü Dumbledore'un anılarıyla Tom Riddle'ın geçmişine tanıklık ediyoruz. Ve Tom Riddle'ı tanımak bence seri için çok önemli. Ancak bu kısımları filmden çıkartmışlar. Öyle olduğu için de filmin derinliği birazcık eksiliyor. Bu sebeple de Melez Prens filmini çok fazla sevmiyorum. Melez Prens filmden yaklaşık 6,5 dakikalık 8 sahne silmişler. Çok güzel sahneler var. Neden çıkartıldığını anladığım sahneler de var. Hazırsanız ilk sahneyle başlayalım.
So tell me what Arthur said?
If Dumbledore is travelling, then it's news to the Ministry. But what about this? That night at Borgin and Burke's, Draco was looking at a vanishing cabinet.
What would Draco want with a vanishing cabinet?
You tell me.
He looks different, don't you think? Draco. Almost ill.
Who could tell the difference? Lav, come on. Of course I'll wear it.
İlk sahne filmde tam olarak şeyden sonraya denk geliyor. Arthur Weasley ile Harry Draco'nun Borgin and Burkes'te görülmesinin üzerine konuşuyorlar ya, Hermione de bunu soruyor. Ne olduğunu öğreniyor. Tam yılbaşından döndükten sonraya denk geliyor. Hatta final sahnesinde de Lavender'ın aldığı kolye hakkında konuşuyor Ron ve Lavender. Çok gerekli bir sahne değil bence. Çünkü zaten biz izleyiciler Arthur Weasley'nin söylediklerini biliyoruz. Hermione'ye Harry'nin anlattığını ekstradan görmemize çok gerek yok. Sadece burada şey önemli. Hermione'nin Draco'nun farklı görüldüğünü, yani hasta gibi göründüğünü söylemesi önemli. Harry de laf sokuyor, yani ben bir farklılık göremiyorum, o hep hasta gibi görünüyor diye laf sokuyor Draco'ya. Tatlı bir sahne. Zaten devam eden sahnelerde çok göreceğiz şimdi. Draco ve kaybolan dolap sahneleri çok fazla. Yani bayağı 8 taneden 3-4 tanesi kaybolan dolap ve Draco hakkında. Kaçı hikaye çok iyi hizmet ediyor. Ama bu sahne bence çok da gerekli değil. Çünkü zaten Arthur Weasley ile Harry'nin arasındaki konuşmayı bildiğimiz için çok gerek duymuyoruz bu sahne yani. Bir sonrakine geçelim.
Did you honestly expect you could just walk up to old Sluggy and ask him to reveal his deepest, darkest secret? Honestly, Harry, sometimes I think the Daily Prophet should call you the Dim One.
Nice.
Well, you're going to have to persuade him somehow. Now you've made it even harder. I'm going to bed.
Hermione, I think Malfoy's leaving the castle. I've seen it sometimes. Sometimes he just disappears off the map.
That's not possible. No one can leave the castle these days. The map's wrong.
The map's never wrong.
Good night, Harry.
Bu sahnedeki yani en sevdiğim kısım tabii ki harita asla yanılmaz sahnesi. Çünkü Azkaban Tutsağı'ndan hatırlarsınız. Harry haritada Peter Pettigrew'u gördüğünü, sanırım harita yanılıyor diyordu Lupin'e. Lupin de diyordu ki harita asla yalan söylemez. Oo, çok tatlı. Gerçekten çok tatlı. Kitaplarda en sevdiğim şey Harry Potter kitaplarında Gryffindor ortak salonunda ya da Hogwarts'ta büyük salonda vakit geçirmekti. Bu çok onu yansıtan bir sahne. Harry ile Hermione'nin sakince sohbet ettiği bir sahne. Gece saat geç olmuş herhalde. Etrafta hiç Gryffindor öğrencisi yok. Harry haritadan Malfoy'u takip ediyor. Bu sahneyi izleyince şey düşündüm mesela. Acaba harita diğer binaların ortak salonunu gösteriyor mu? Çünkü gösteriyor olması lazım. Ama bu bilgi var mı kitaplarda hatırlamıyorum. Gösteriyordur ya. Animaguslar ya nasıl olsa haritayı yaptıkları sırada girmişlerdir odaya bir şekilde ya. Fare olup girmiştir falan yani. Girmişlerdir, yapmışlardır, gösteriyordur yani. Şimdi ilk sahnede, bu sahnede dolaylı olarak Malfoy hakkında. Malfoy'un bir işler çevirdiğini fark ediyor Altın Üçlü ve onun peşine düşüyor. Bu sahnelerde birazcık onu irdeliyor, onu şey yapıyor. Bir sonraki sahneye geçelim.
It's time, Harry.
Küçücük sahne, 5 saniye yani niye kestiniz ki, çok saçma ya gerçekten. Böyle bu kadar kısa sahnelerin nasıl kesilebildiğini anlamıyorum. Mesela bir sahne olur, çok uzun olur. 2 dakikalık bir sahne olur. Dersin ki burayı çıkartalım ya. O olmasın bu sahne. Anlarım. Ama Hermione geliyor, zamanı geldi Harry diyor. Ya o kadar çekmişsin, koy işte ya.
Hermione, is the Room of Requirement unplottable?
Melez Prens'in renk paletinin ne kadar sarı olduğunu görebiliyor musunuz?
If one wants it to be, why?
Yani film şu anda sepya bir film izliyormuşuz gibi. Sinematografisi seri içerisinde en ayrışan film bence. Bunu bir yandan iyi anlamda diyorum, bir yandan kötü anlamda diyorum. İyi anlamda dememin sebebi çok güzel sinematografisi. Kötü anlamda dememin sebebi seri içerisinde çok ayrı bir yerde duruyor. Yani bir bütüne oturmuyor. Bir yandan güzel, kötü değil yani. Hakikaten böyle her sahnesi böyle screenshot aldığında inanılmaz görünen sinematografik sahneleri var. Işık çok değişik kullanılıyor. Karakterlerin çok yüzü aydınlatılıyor. Böyle yansıdığında parlayan bir ışık kullanıyorlar.
Hermione, is the Room of Requirement unplottable?
Baksanıza yani sapsarı.
If one wants it to be, why?
Well, then that would explain why I thought Malfoy was leaving the castle when he disappeared off the map. He was just going to the Room of Requirement.
Of course. And then that would explain the vanishing cabinet as well.
Yeah.
No, I got an hour from Dad this morning. The one at Borgin and Burke's is still there.
No, I'm telling you I saw it. What if there are two vanishing cabinets?
What if there are?
I don't know.
Good luck, mate.
I don't need luck. I'll be with Dumbledore.
Bu inanılmaz bir sahne. Çok güzel bir sahne. Sevdiğim çok detay var. O yüzden birazcık geri gidiyorum. Göstereceğim. Bir, üçlüyü böyle Hogwarts koridorlarında yürürken görmek bence çok güzel. Şimdi sahne yine aslında Malfoy ile ilgili. Malfoy'un ne dolaplar çevirdiğinin, nasıl şaka ama kaybolan dolap yani, ne dolaplar çevirdiğinin peşindeler Altın Üçlü. Ve Borgin and Burkes'te bir kaybolan dolap olduğunu ve acaba ikinci bir dolap olabileceğini mi? Çünkü iki dolap birbirine bağlanabiliyor. Böyle kullanılabiliyor. Birazcık bunun peşine düşüyorlar. Bence mesela bu sahnenin olması lazımmış. Hadi ilk sahnedeki şeyleri biliyorduk ama buradakileri bilmiyoruz. Bunun üzerine gitmeleri, kurcalamaları bence çok güzel. Ayrıca hatırlarsınız Ölüm Yadigarlarında ihtiyaç odasının haritada görünmediğini, takip edilemediğini Ron söylüyordu. Burada Harry söylüyor aslında. Eğer bu sahne olsaydı filmde o senaryoyu değiştirmek zorunda kalacaklardı. Çünkü burada Harry fark ediyor yani ihtiyaç odasının haritada görülmediğini. Ama Ölüm Yadigarlarında Ron fark ediyor. Hatta Hermione diyor ki Ron'un fikriydi, çok zekiceydi diye Ron'u takdir ediyor. Bakın burada Hogwarts orta bahçesinde yürüyoruz. Çok güzel. Etrafta Hogwarts öğrencileri var. Çok güzel gerçekten. Ve burada Carrow ikizlerini görüyoruz. Slytherin'le iki kardeş, iki ikiz kardeş. Önünde ders kitapları, bahçede örtülerini sermiş ve oturuyorlar. Ve benim çok sevdiğim bir detay daha var burada. Bakalım fark edecek misiniz? Şey çok iyi bir replik.
Good luck, mate.
Şansa ihtiyacım yok, Dumbledore'layım. Çok güzel bir replik.
I don't need luck.
Çok güzel.
I'll be with Dumbledore.
Çok güzel. Arkada Filch'in zil çalması. Teneffüs bitti ve ders başlayacak, zili çalıyor Filch. Çok güzel bir detay bence. Çünkü bu dünyaya ait bir şey gösterdiği için benim çok hoşuma gidiyor böyle sahneler. Arkada Filch'in zil çalması, öğrencilerin derslerine gitmesi inanılmaz. Şimdi bir sonraki sahneye geçmeden önce size videonun sponsoru Hepsiburada Efsane Gençlik Platformu'ndan bahsetmek istiyorum. Efsane Gençlik Platformu Hepsiburada'nın 15-25 yaş arası gençler için kurduğu bir platform. Peki ne gibi avantajları var? Mesela kış geldi, havalar soğudu ve kendinize bir tane sweatshirt beğendiniz, onu alacaksınız. Hepsiburada Efsane Gençlik Platformu'na katıldığınızda yapacağınız alışverişin yarısı hepsi papel olarak hesabınıza geri yükleniyor. Yani alacağınız sweatshirt'ü yarı fiyatına alabiliyorsunuz. Ve ayrıca gece 23'te sabah 7 arasında yapacağınız gece alışverişlerinizin %10'u hesabınıza yine hepsi papel olarak geri yükleniyor. Bu sayede gece alışveriş yaptıkça da para kazanıyorsunuz. Müthiş. Bitti mi? Bitmedi. Efsane Gençlik Platformu'na katıldığınızda Hepsiburada Premium'dan da yalnızca 7 TL'ye faydalanabiliyorsunuz. Hepsiburada Premium'un da kargo bedava ve hediye Blue TV aboneliği gibi avantajları var. Ve ayrıca bir de indirim kodumuz var. Sınırlı sayıdaki kişi için geçerli. GAMER40 koduyla dijital ürünler kategorisinde yapacağınız 100 TL ve üzeri alışverişlerinizde tam 40 TL indiriminiz var. Yalnızca 500 kişi için geçerli. Elinizi çabuk tutun.
Yani bir ton avantajı var mı? İlk yapacağınız alışverişin yarısı hediye. Gece yapacağınız alışverişlerin %10'u hediye. Hepsiburada Premium 7 TL. GAMER40 koduyla 40 TL indirim var. Daha ne olsun? TC kimlik numaranızla yaşınızı doğrulayıp Efsane Gençlik platformuna katıldığınızda tüm bu avantajlardan faydalanabiliyorsunuz. Ben Efsane Gençlik platformunun detaylarını ve kodu açıklamalara bırakacağım. Dönüşünüz efso olsun istiyorsanız linkten detayları inceleyebilirsiniz. O zaman şimdi sıradaki sahneye geçelim. Çıkartılmış her Dumbledore sahnesi filme hakarettir bir kere. Onu söyleyeyim.
Where you stand, Harry, Tom Riddle once stood. Many, many years ago. One wintry afternoon, he lured two young classmates to this cave. What happened is unclear, but this much is known. The children were damaged.
Çok güzel sahne. Yani zaten biz bu sahneyi biliyoruz aslında. Mağara sahnesinin girişi. Hatta yanılmıyorsam filmde şey de diyor yani, durduğun yerde yıllar önce Tom Riddle duruyordu diyor. Sadece işte iki arkadaşını getirdi ve zarar verdi onlara kısmını çıkartmışlar. Dediğim gibi her çıkartılmış Dumbledore sahnesi filme hakarettir. En sevdiğim karakterlerden biri.
It's all right, sir. Don't worry. We're nearly there.
I'm not worried, Harry. I'm with you.
Şimdi bu sahne hakkındaki düşüncelerim o kadar karmaşık ki. Bir yanım çok seviyor, bir yanım hiç sevmiyor. Az önceki sahnede Ron Harry iyi şanslar diyordu ve şansa ihtiyacım yok Dumbledore'layım diyordu ya. Hemen akabinde Dumbledore'un endişelenmiyorum seninleyim demesi. Yani çok güzel, çok güzel. Ama öte yandan lan koskoca Dumbledore Harry kıçı kırık bir velet. Endişelenmiyorum seninleyim demez. Demez yani. Demez. Mümkün değil demez. Ama çok güzel yani böyle içim böyle ortadan ikiye bölünüyor ve kavga ediyor. Bu sahne güzel, bu sahne kötü, bu sahne güzel, bu sahne kötü diye. Dumbledore Harry'e bunu diyecek biri değil yani. Şey yapacak biz birisi değil. Seninleyim diyecek birisi değil. Bilmiyorum. Yani çocuğu ölüme hazırlıyordu ve Harry henüz daha bunu bilmiyor buradayken yani. Bu sahne filmin çıkartmışlar ama filmin en iyi sahnesi. Bakın Melez Prens filminin en iyi sahnesi bu sahne ve filmde yok. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Sahne izleyelim öyle konuşacağım. Tüylerim diken diken oldu.
Go to your houses. No dawdling.
Siz rahat uyuyabiliyor musunuz? Bu sahneyi çıkaranlar akşam kafanızı yastığa koyduğunuzda rahat uyuyabiliyor musunuz? Yapılır mı? Bu filme yapılır mı? Bir kere müzik inanılmaz. İnanılmaz. O kadar etkileyici ki çok çok güzel, çok kasvetli bir sahne, çok büyülü bir sahne. Ürkütücü, hüzünlü, mutsuz. Yani bir sahne aynı anda bu kadar çok duyguyu taşıyorsa koyarsın kardeşim filmi, anladın mı? Koyarsın ya. Tam olarak Dumbledore'la Harry'nin mağaradan Hogwarts'a geldikten sonra Malfoy ölüm yiyenleri okula alıyor ya. O sahne Malfoy işte yatakta yatıyor, kalkıyor, oradan ihtiyaç odasına gidip ölüm yiyenleri okula sokuyor. O sırada okulun üzerine kasvet çöküyor. Hava kararıyor, kötü bir şey geliyor. Bir şey olacak. Az sonra, yani bu sahneden sonra çağın en büyük büyücüsü ölecek. Anladın mı? Seri içerisinde olabilecek en büyük olaya sizi hazırlayan sahne. O kadar sert bir geçiş ki yani çok güzel bir sahne. O kadar etkiliyor ki bu sahne beni. Flitwick'in koroyu yönetmesi, koronun söylediği şarkı, öğrencilerin bahçede durmuş gökyüzünü izlemesi, o sırada dalgalanan pelerinleri, McGonagall'ın şapkasını tutarak koşması, panik halinde binanıza gidin demesi. Ya çok güzel bir sahne ya, çok güzel bir sahne. Zaten cenaze sahnesini çıkarttınız. Bu sahne çıkartılır mı ya? Allah sizi bildiği gibi yapsın ya. Bir daha izleyeceğiz.
Go to your houses. No dawdling.
Ben McGonagall'ın hiçbir sahnesinde, bakın 8 film boyunca McGonagall'ın hiçbir sahnesinde bu kadar gerçek bir karakter olduğunu hissetmiyorum. Çok seviyorum McGonagall karakterini ama bu gerçek bir karakter. Bu sahne o kadar gerçek bir sahne ki Snape'in az sonra Dumbledore'u öldüreceğini bilmesi ve biz bilmiyoruz, izleyiciyiz biz, bilmiyoruz. O biliyor ve yüzü kararıyor, aydınlanıyor. Suratına bakın. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Anladınız mı? Yani iki elim yakanızda olacak lan bu sahneyi çıkarttınız diye. Bu sahneden sonra pat diye bir de Dumbledore'un yüzüyle açardın. Bir sonraki sahneye öyle geçerdin. Ağlayacağım <laughs> şimdi. Aptallar.
Harry's coming.
Filmlerde ya da işte dizilerde beni şey çok etkiler. Çok, çok sevilen bir karakterin ölümü sonrası olan sessizlik. Çok etkiler beni yani. Aşırı etkiler ve gerek olduğunu da düşünürüm bu sessizliğe ve bu çok öyle bir sahne. Yani Harry'nin Gryffindor ortak salonu yatakhanesinde dışarıyı izlemesi, sonra dönüp odaya bakması. Çok iyi sahne.
You need us, Harry.
Baksanıza ışık ne kadar farklı kullanılıyor diğer filmlerden.
Just do me a favour. When I'm around, keep the snogging to a minimum, please.
<laughs> Like that's going to happen. Besides, he's barking.
He says the same thing about you.
Yes, but I'm exceptionally perceptive.
You're brilliant. You're both brilliant.
Ağlayacağım ya. Niye böyle oldu ki şimdi? <laughs> Melez Prens filmi benim kalbimi çok kırıyor. Çünkü kitabını gerçekten çok seviyorum yani. Çok seri için önemli bir kitap. Hakikaten önemli. Çünkü hem Dumbledore'la vedalaşıyoruz hem Tom Riddle'ın hikayesini öğreniyoruz. Bu videola birlikte Harry Potter ve Melez Prens filmindeki silinmiş sahneleri izledik. Sizin favoriniz hangi sahneydi? Yorumlarınızı bekliyorum. Koro sahnesi olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü inanılmaz bir sahneydi. Bu video serisini tamamlıyoruz. Sadece Ölüm Yadigarları 1 ve 2 kaldı. Eğer izlemediyseniz diğer videoları da izlemeyi unutmayın. Hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Sizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.